Merhaba arkadaşlar. Merhabalar arkadaşlar biz bugün Asel Miray'ı cıbı cıbı yaptıracağız banyo yaptıracağız onun için böyle küvetini getirdik Asel koyalım mı anneciğim küvetini koyalım anne zaten merak ediyor arkadaşlar sabahtan beri buna ellemeye çalışıyordu küveti ayağını çek anneciğim Heh. gel bakalım Asel hop bırak ablası tamam. otur bakalım içine Asel şimdi cıbı cıbı yapacaksın tamam mı otur cim, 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 cim. otur bakalım Beğendin mi sen burayı? Sen biraz. Arkadaşlar artık desteksiz biraz biraz oturabiliyor. Kızı al bakalım. Şimdi ben sana su getireceğim. Böyle ben birazcık kovaya su Anne, dolduracağım. Ben de, ben de, tamam anneciğim. Beraber yıkayacağız zaten sen birazcık su dökersin. Kafasına böyle dalin şampuan dökeceğiz arkadaşlar. Asel sen Anneciğim sen bunlarla mı oynamaya çalışıyorsun? Bak burada yengeç var. Burada anne su damlaları var, var. Balıklar Çiçekten var. Mı? Anneciğim herhalde içinde yapışkan stiker. Asel sen Ben suyunu getireyim mi anneciğim banyoda senin ya? Geçir. Siz bekleyin o zaman. Asel sen bir Üşümeden hemen banyosu yapalım. Sevdin evet. mi kızım sen anne, burayı? Ayağımlarını buraya uzatıyor. Oraya uzatmaz. öyle düşer. Şimdi ben kardeşim böyle tutacağım. Sen bunu nasıl dökeceksin tamam mı yavaşça? Bakalım Asen Miran'ın arkadaşlar suyu tam ona uygun arkadaşlar. Vücut sıcaklığında. Oh sıcacık su. Hemen bunu doldurayım. Bir an önce Asen Miran'ı banyo yaptıralım. Su orada dolarken şampuanımızı da götürelim. Aa, sen Mira. Bak kızım seni bu şampuanla bıcı bıcı yapacağız biliyor musun sen? Hayır bu yenmez. Bana ne, kardeşim kardeşini tutsana buraya kalkmaya çalışıyor. Bu yenmez anneciğim bunu böyle kafana dökeceğiz mis gibi yapacağız. Aa ne yapıyorsun dur. Aa bak düşecek. Gerçekten. Kalk ayağa Allah Allah. Heh, ne oldu durmadın mı sen içinde yaramaz Anne. seni. Aa evet anneciğim banyoda kullandığımız süngerini getirmeyi unutmuşum. Aa sen bir O süngerle şimdi cibi cibi yapacaksın. Hayır bak. Yok, Aa, gözü Dalin de görüyor musun? Dalin'i almaya çalışıyor. Otur bak şu otur. Çok evet Dalin de buraya gider. koyalım. Aa, sen Mira görmesin arkadaşlar. Gördüğü <laughs> an onu almaya çalışıyor. Ah bak bak gördü. <laughs> al anneciğim al. Aa sen bir alacak diyorsun onu. De Hayır anneciğim verir misin onu bana? Şimdi birazdan banyo yaparken dökeceğiz Asen Miran'ın kafasına, tamam mı? Sevdin mi sen burayı? Hiç ağlamıyorsun. Şu Bakıyorum bak. da... Dikkat et anneciğim, düşmesin kardeşin. Evet arkadaşlar, Asen Miran'a cıbı cıbı zaman... Aa ne oldu anneciğim? Sevmedin mi suyu sen? Aa! istemiyor suyu. Asen Miran bak bak bak. Bak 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 anneciğim, bak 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 bak. Yok anneciğim, o kadar sıcak değil güzel. Cıp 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 cıp. Asen Miran. Hadi oyna anneciğim, hadi oyna bak. Aa, aa, suyla oyna. <laughs> gel bakalım azıcık da köpük sıkalım şöyle. Bakalım köpük köpük olacak mı buralar? Tamam. Dur bakalım. Aa, aa sen yürü, bak köpük köpük yaptı <laughs> gel yürü. Hadi oyna gel. Böyle böyle yap. Arkadaşlar aa, sen bile sevmedi herhalde suyu. Anneciğim oynasana normalde seviyorsun ya sen <laughs> suyu. Aa, sen <laughs> Hayır anneciğim böyle üstüne dökme dur. Şimdi yavaş yavaş dökeceğiz her yerine arkadaşlar. Suya alışması için yoksa ağlıyor bir anda dökünce. A sen bile bak ne güzel köpükçük yaptık sana. Dur bakalım az az suyu dökelim. Ay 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 ay. ay. Ama dur anneciğim azıcık kollarını sıva bağlar ya. <laughs> ay sen bile sevdin mi sen sevdin mi? Ya da kafasına en son dökelim ağlayacak gibi. Dur anneciğim dur. Bana bak bakayım. İşte bu kadar. Anne, köpük Dur köpük köpük yapalım. Hadi buraları birazcık daha köpük yapalım. Ay, sen mi daha? Ay çok güzel oldu bu yaşı ya. Sevdin mi Hadi bakalım. Ay, banal ya anneciğim suyu az az dökelim mi kardeşin? Hadi gel bakalım al sen şu suyu. Tut anneciğim. Heh, şöyle kollarına getir anneciğim. Kollarını ellerine dök bakalım. Azıcık azıcık dökelim. Kızım getir seni. Elleri yaramaz seni. Ver anneciğim sen bana azıcık dök suyu. Hop ala jelaryenik yalın mis gibi koksun. <laughs> de anneciğim biraz da hopala sen de sevdin, sevdin mi sevdin mi Ay, hiç bakmıyor arkadaşlar şu an pek mutlu değil herhalde gel şu küçücük Ay, minnacık ayaklarını da yıkayalım ancak ayaklarına da dök bana Ali ablası dök bakalım Ay. ne oldu kızım beni kurtar der gibi bakıyorsun ya sen, sen biraz sevmedin mi dur gel biraz daha köpükçük yapalım bana Ali sen bir oynamazsa biz sen oynayalım gel hop köpük köpük oldu her yer ya bana Ali sen de girsene küvetin içine. Işte. aa bak olmaz. Ağzına Hayır, sen sokmuş sen ya. Iyi. Hayır olmaz Aselmir. Olmaz diyorum. Bu diyemezsin giyemezsin. Ağzın köpük mü oldu ya? Dur bakalım. Allah'ım hala ne ağzını ne açıyor. Yok. Köpük mü yiyeceksin? Anne dur köpüğü verme. Baksana yemeye çalışıyor. Oyun oynasın diye biz köpük yaptık. Aselmir arkadaşlar köpüğü yemeye çalışıyor. Banlar ya. Bence Aselmir'e daha sonra sen gir anneciğim bu küvetin içine. Tamam. Seni banyo yapalım olur mu? Olur. Hadi bakalım hadi sen bir banyo olman lazım. Bir an önce kurulayacağız seni üşütmememiz lazım. Hadi bakayım. Çok Dur bakayım. Dur, gel bakalım sen bir ayakların falan. Ay çok kirlendi. Yat bakalım azıcık şöyle. Aferin. İyi işte bu kadar. Güvenliğe yat kız ne yaptın sen ayaklarını öyle ya. Ay seni mi ayaklara bak ayaklara. Aha, evet anneciğim. Arkadaşlar biz şimdi Asermira'yı tamamen yıkayacağız. Sonra uyuturken videomuza devam edeceğiz. Selmira banyomuzu yaptık mı aşkım? Cıbı cıbı yaptık mı? Senin uykun geldi mi? <laughs> Sevdin mi sen banyo yapmayı? Banale ne güzel banyo yaptırdık değil mi Selmira'yı? Cıbı cıbı yaptı. Senin üstüne ne oldu böyle? Hii, dizin falan her yerin sırılsıklam olmuş. Sanki arkadaşlar Banu Ali'yi banyo yaptırdı. Kızım sen nereye kalkıyorsun artık? Eee e, yapacağız. Aa, sen Hadi anneciğim. Ee, ablası bunun biberonu vardı. Suyu vardı. Maması vardı. Onları bana bir getirir misin? Hı hı. Mutfaktaydı sanırım. Aa, sen Bana bak artık uyuma zamanı ama kalk. Aa, nasıl kalkıyorsun ya kalkma Aa, sen Mira. Hadi anneciğim hala kalkacağım diye uğraşıyorsun ha Mira. Getir anneciğim hadi getir bir ablası. Susadı herhalde. İlk önce su verelim. Sen de o üstünü hemen değiştiriyorsun tamam mı? Tamam. Sıra sıklama olmuşsun. Aç bakalım ağzını. Ya da bekle anneciğim kardeşini uyutalım. Hava sıcak o kadar soğuk değil. Sonra ben sana yeni güzel kıyafetler veririm. Anlaştık mı? Tamam. Allah. İç bakalım suyunu hadi seni gidiyor su tablası sen. Bakayım maması yeter mi Selmira'ya? Herhalde yeter arkadaşlar. Onu istemiyor anneciğim bırak artık. Mamasını emsin. Aselmiya uyutalım güzel güzel üstümüzü giyinelim olur mu ya? Allah, anne. Hangi kıyafetini giyeceksin? Bilmiyorum anne. Şöyle güzel mor takımların var diğer morlar. Aa, onları ay, giyer misin? Ay. Evet onları giyelim tamam mı? Ha. Al bakalım. sen Aselmiya hadi anneciğim en ee, e, yapalım İçsin anneciğim mamasın. Hadi bir an önce uyu Selmira ya. Kızım bugün hiç uyumadı biliyor musun doğru düzgün. Ha. Banyo yaptırayım belki uyuyor dedim ama herhalde yine uyumayacak. Ha diyor. Aferin sen hadi iç. Ay hadi tırnaklarını mi? kesmeyi unuttuk. Esen bir tırnakları ne kadar uzamış arkadaşlar. Şuna bakın minnak minnak ama yüzünü, yüzünü evet yüzünü çok çiziyor. Hayranca iki tane diş çıktı. Hadi o zaman e ee, yapacağız. Esen bir hadi kapat gözlerini. Ee, e e bir hadi. Ay sen uyu anneciğim. Bağnalya. Ay sen bir küvetini sevdin mi anneciğim? Küçükken onunla sen de yıkanıyordun biliyor musun? Evet arkadaşlarımız acaba küçükken onların da böyle küvetleri var mıydı soralım bence yorumlara yazsınlar arkadaşlar sizin de böyle asamira gibi küvetiniz varmışsa bebekliğinizde uyuyacak mı tamam ee, yorumlara yazın arkadaşlar bekliyoruz sizden biz şimdi asamira'yı uyutacağız sonra da banali'ye güzel bir kıyafet seçeceğiz değil mi banali'ciğim ya da sen git istersen seçe dur olur mu tamam. ben sonradan geleyim hadi ben kardeşini uyutayım hemen geleceğim banali hadi asamira eee eee şşş Aselmira uyuman lazım ama anneciğim hadi. Ee, ee, ee. Arkadaşlar sonunda Aselmira'yı uyuttuk. Şimdi Banalya'nın yanına üst kata çıkabilirim. İyi geceler Aselmira. Ben ablanın yanına çıkıyorum şimdi. Banalya acaba hangi kıyafetlerini seçti arkadaşlar? Gerçekten çok merak ediyorum. Banalya seçtin <laughs> mi? Saçmalama anneciğim o ne öyle ya? Anne ben nasıl seçtim? Ben Hayır diyorum bana bunlar evet. olmaz bir kere. Bu anneciğim o? düğüne falan gider gibi giyinemezsin Anne, ki evde. Banu hayır anneciğim bak bunlar olmaz diyorum ver şunları Anne. bana. Banu ya ama anneciğim evet. bunlarla evde nasıl gezeceksin gezemezsin, gezemezsin ki. Hani Her yere takılır bence elbiselerin yırtılır. Benim sana dediğim diğer eşofman takımlarından giyinebilirsin istersen. Hayır, ben bunu diyeceğim. Ay anneciğim ya vallahi sana gücüm sen yetmiyor sen artık. Diyeceğim. Anneciğim ama bak bununla gezemezsin diyorum Banu Ali kardeşin beni bağırtma. Aa, sen bir uyanırsa şimdi ne yapacağız? Anneciğim hadi bak benim sözümü dinle. Hayır, anne, ben Lütfen. Bunu Emin misin? O zaman bugün bütün gün bu elbiseyle gezmek zorundasın. Tamam. O zaman arkadaşlarımıza soralım. Arkadaşlar yani siz evde bu kıyafetlerle gezer misiniz? Banu bu kıyafetle bütün gün gezeceğini söylüyor. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı sakın unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz üzere Banalı çok coşkulu, çok mutlu. Çünkü neden? Neden Banalı ya? videosu çekiyor. Evet arkadaşlar pembiş videosu biliyorsunuz Bağın Ali tam bir pembe aşığı. Kıyafet, abur cubur, böyle aklınıza gelebilecek defter, kalem, her şeyin pembesini çok seviyor. Evet. Ve bu videoyu çekmeyi çok istedi. O yüzden arkadaşlar şimdi ilk olarak neyden başlayacağız? Üzerine. Evet ilk önce arkadaşlar bu normal kıyafetleri Banaliya'nın. Şimdi Banaliya pembüş kıyafetlerini giyecek, kutu şörtünü giyecek. Evet. Şu eteğini de çok seviyor Banaliya. İçinde pembeleri var bu eteğinin de. Şimdi o zaman üstümüzü değiştirelim ve diğer pembe şeylere geçelim. Evet arkadaşlar, Vanalya hazır. Ay, evet işte döndü tatlış kızım benim. Şey ne unuttuk aşkım? Ay nereye gidiyorsun? Ay nereye gittin? He, pandufların mı? Ama anneciğim hava çok sıcak. Yaz ayındayız. Panduflarla niye giyiyorsun ya? Ben bu da çok seviyorum. Anneciğim ama yaz dönemindeyiz. Onları niye giyiyorsun ya? İyi hadi giy bakalım o zaman. Giydin pantuflarını. Evet arkadaşlar. Allah dikkat et kızım düşeceksin. Pantuflarını da giydin. Banalya. Peki e, toko olarak taç olarak hangilerini seçeceksin? Bak ben hazırladım onları da buraya arkadaşlar hazırladık Banalya'nın taçlarını. Evet pembeç peruğumuzu da takacağız. Bunları periyonun üstüne takacaksın anneciğim. Periyonun üstüne hangisini Anne. takmak istersin? Bu daha pembe hoşlan bunu hmm, Bunu mu seçtin? Tamam. Tamam olur. E, o zaman bunları takmana gerek yok onu taktığına göre. Peki bu ojelerden hangisini seçeceksin? Bu. Bunu seçiyorsun tamam. Peki Banu ya anneciğim abur cubur olarak yiyecek içecek neler aldın? Anne hani, hayır onu hiç göremez. Sürpriz olacak. Sürpriz mi olacak? Evet. O zaman arkadaşlar sürpriz olacağına göre biz Banalina'nın peruğunu takalım. Tacımızı da takalım. Ondan sonra abur cuburlarımıza geçelim. Çünkü ben merak ediyorum çok. Acaba Banalina neler aldı? Ve Banalina hazır arkadaşlar. Güzel diye bakar mısınız? Saçlara falan pembiş pembiş. Toka pembe. Gözlük pembe. Pandufları pembe, kıyafet pembe. Her şeyin çok güzel oldu. Evet saçlarına bakın kıvır kıvır hem de pembe. Banalyanın en çok istediği. Sonunda oldu Banalya. Her istediğin oldu bugün farkında mısın? Anne hemen milkshake hazırlayalım. Milkshake mi hazırlayalım? Evet. Ama canım milkshake için shake falan lazım. Almadım ki ben onlardan. Anne senden bak nasıl yapacağız. Allah Sana Allah. Aa, çok merak ettim Banalya. Neler aldı acaba ya? E, geliyorum. İyi, merak ettim. Nasıl yapacağız? Çilek de yok. Yerde Banali kendi aldı herhalde. E nasıl yapacağız? Banali şimdi. Allah Allah! Ne yapıyorsun? Dolaba Neler alıyorsun bananel ya? Ne aldın bakayım? Yüksek proteinli milkshake. Aa hazır milkshake almışsın. İnanmıyorum. Bunu yapacağız. Nasıl yapacakmışız? Bir bardak sütü kavanoza. Kavanoz getir hemen bakalım bir tane. Arkadaşlar bir bardak sütle banalye milkshake yapacağız. Aç bakalım kavanozun ağzını. Tamam. Bir bardak süt koyacağız. Sonra da bunu kavanozun içine koyup böyle çalkalayacağız. Hazır mısın çalkalamaya? Evet anneciğim şimdi ben sütü koydum. Şimdi bunu açacağız. Bunu e, sütü bunun üstüne koyacağız. Sonra çalkalayacağız değil mi? Acaba tadı nasıl olacak? Ben çok merak ediyorum. Hem de yüksek de proteini varmış yani. Ama kestim Anne anneciğim. Dökeceğim. Dur. Ama sen dökebilirsin anneciğim. Ağzını çünkü hepsini açtı. Bakalım. Hii, şunun renginin güzelliğine bakın. Necim? Pembe pembe. Hadi dök bakalım. Ama dikkat etmen lazım. Anneciğim dökersin sen bırak ben dökeyim. Hop. Aha, arkadaşlar çok güzel oldu ya. Şimdi bunu çalkalayacağız. İyice kapattım Banu Alya. Ben çalkalayacağım. Çalkala hadi bakalım. Dikkat et ama sakın düşürme bak. Düşürürsen pat diye her yer pes pembe olur Banu Çalkala çalkala aferin sana. Sonra bunu hangi bardağı koyalım Banu Sen ben şu bardağı seviyorsun buna koyalım mı? Çok evet, seviyorum. Tamam. Ana ama ben orada bir tane daha pembe kandan gördüm. Banu Alya bak. Pembe pipet de buldum sana. İçerisi bundan. Güzel mi? Ver bakayım birazcık da ben kuvvetlice çalkalayayım. Arkadaşlar rengi gerçekten muhteşem oldu. Banalya bence yeter artık. Kavanozu açalım bardağımızı dökelim. Soframızı kuralım artık. Bunu artık. ya. bunun tadına hemen bakacak mısın sen? Evet. Kapağını biraz zor Ay, açtım. Döküyorum hazırsın değil mi? Arkadaşlar şuna bakın ya. Çok güzel koktu ya Kokusuna bayıldım. Tadına bak bakalım beğenecek misin? Aa dibinde azıcık kalmış ama olsun. Tadına bak bakalım. Gelmiyor. Gelmiyor mu? Evet. Çok bastırmışsındır onu. Hala mı gelmedi? <laughs> Aa pipetten mi gelmedi acaba? Şuradan bak bakalım tadına. Nasıl? <laughs> o zaman soframızı kuralım mı bir an önce? <laughs> Neler almış şuna bakar mısınız? Pembe çilekli puding <laughs> almış. Hello Kitty'li çikolata almış. Hem de üçlü şunun tatlışlığına Nerede bakar mısınız? Çikolata. Aa çok güzel. Kekler almış. Değişik değişik iki tane kek. Hem de pembe pembe bulmuş hepsini. Biri vişneli biri çilekli. Hüktürük <laughs> almış. Aa Hello Kitty'li ne kadar çok Aa. abur cubur almışsın. Banu nereden buldun bunları? Bütün marketleri gezdin herhalde. Evet arkadaşlar çok faydalı olan bir şey almış sonunda kefir. Hem de çilekli almış. Çok tatlış olmuş. Banalya bunu çok iyi yapmışsın anneciğim. Evet. Aferin sana. Hadi bakalım birazcık mikşekinden şeklinden iç. Hı. Tamam. Pastandan da yiyecek misin? Arkadaşlar pembe pasta Banalya'nın en sevdiği pembe pasta. Anne. Pastandan da yiyecek misin? Bana en sona mı saklıyorsun? Tamam. Hangisiyle başlayacaksın? Ne yiyeceksin şimdi sen buradan? Söyle bakalım. Köpüklüğü açacaksın? Aç bakalım ya hadi. Aslında onun dondurması da çok güzel oluyor Banu Ali. Ben de bir tanesini ye. Diğer ikisini de dondurma yapalım olur mu? Tamam. Aç bakalım ben poşeti. Ben dondurma ya? Tamam olur. Sen nasıl istersen öyle olsun. yiyeceğim. Tamam. Hadi ye bakalım. Aç Banu ya bana da verecek misin? İyice. Çok güzel görünüyor çünkü. Banu Ali ya sana inanmıyorum arkadaşlar. Pembe kağıt helva bulmuş ya. Evet. Bunun dondurma mı koyup yiyeceksin? Kötü sen kendi. Bir şey diyeceğim. Hem kağıt helvan pembe hem de pembe dondurma yiyeceksin değil mi? Evet. Dolapta pembe dondurma gördüm. Onu da sen aldın tabii ki. Dondurmayı en son mu yiyelim Banu ya? Evet. Tamam hadi bakalım. Hüptüliğini açayım ben sana. Bunlara pasta ve bunları... Pasta ve dondurmayı en son yiyeceğiz arkadaşlar. Banu Peki hüptiliğini açayım mı? Sen açabilir misin? Hadi açayım ben sana. Al bakalım anneciğim hüptiliğini açtım. Arkadaşlar Banalya bugün her istediğine kavuştu. Pudingler, Hello Kitty'li pembüş pembüş abur cuburlar, kefirler, milkshake'ler her şeyi aldı. Tam da Banalya'nın istediği gibi bir gün oldu. Banalya pastana ve dondurma. İlk önce pastaya mı geçelim dondurmaya mı geçelim? Hangisini istiyorsun? Dondurma mı? O zaman ben senin kağıt elvanı açayım. içine de pembiş dondurma koyup getireyim mi? Hı hı. Ver bakalım kağıt elvan anne. Arkadaşlar Banu Halya hüptiriyi yiyeceğim diye konuşmuyor bile yani. O kadar çok özlemiş hüptiriyi. Evet arkadaşlar kağıt helvayı açtım. Şunun renginin güzelliğine bakın ya. Pembe pembe. Şimdi burada da dondurmanın pembe olanından Banu koyacağım arkadaşlar. Banu çok sevecek tabii ki. Baksana bunu da bitirmiş arkadaşlar. Bunu yeni almıştık. Çaktırmadan hemen bana dondurmanın yarısını bitirmiş. Konseptimize uygun olsun bari. Kaşığımızı da pembe aldım. Dondurmamız da pembe, her şeyimiz pembe. Şöyle şunu arkadaşlar. Dondurmayla kaplayacağım şimdi.